Bu, garip bir uzaylı istilasını, aynı günü tekrar tekrar yaşayarak durdurmak için en cesur asker olmak zorunda kalan korkak bir adamın şaşırtıcı hikayesidir. Sadece kısa bir not, bu videoda gördüğünüz tüm harika resimleri yapay zeka, ağı, kullanarak ben oluşturdum. Bunlar gerçek film klipleri değil, ancak hikayeyi eğlenceli ve yeni bir şekilde anlatmamıza yardımcı oluyorlar. Hikayemiz, orduda çalışan ama aslında hiç savaşta bulunmamış binbaşı William Cage adında bir adamla başlıyor. Dünya, hızlı, dikenli hayvanlara benzeyen mimikler adı verilen iğrenç, hızlı uzaylılar tarafından saldırıya uğruyor. Cage bir medya subayıdır. Yani görevi sadece televizyonda konuşmak ve ordunun iyi görünmesini sağlamaktır, savaşmak değil. Büyük bir savaşın gerçekleşmek üzere olduğu ön cepheye gitmesi emredilir, ancak Cage çok korkar ve generalden kaçmaya çalışır. Bu işe yaramaz ve general sinirlenerek onu sıradan, düşük rütbeli bir asker olarak savaş alanına gönderir. Cage şimdi kaba, gerçek askerlerden oluşan bir grupla sıkışıp kalmıştır ve bu askerler onu pek sevmezler çünkü o bir korkaktır. Ertesi sabah, yani büyük savaşın olduğu gün, Cage tamamen hazırlıksız ve ölesiye korkmuştur. Ona nasıl kullanılacağını bile bilmediği büyük, ağır bir savaş kıyafeti verilir ve büyük bir uçan gemiye itilir. Gemi plajda karaya iner inmez, uzaylılar hemen saldırır ve burası tam bir kaos ve korkudur. Cage her yerde uzaylıları görür ve silahını doldurmaya çalışırken sendeler, ancak bunu yapamaz. Bu karmaşanın ortasında, daha büyük bir canavar onu ezmeden önce, garip, daha büyük, mavi parlayan bir uzaylıyı öldürmeyi başarır. Mavi uzaylı ölürken, garip mavi kanının bir kısmı Cage'in üzerine sıçrar. Ve sonra, her şey kararır. Cage daha sonra büyük bir sarsıntıyla uyanır ve kendini gemide, tam olarak bir gün önce başladığı yerde, savaşın hemen öncesinde bulur. Rüya gördüğünü düşünür. Ancak her şey aynıdır. Kaba askerler, hakaretler ve plaja uçuş. Savaşı tekrar yaşar, tekrar ölür ve tekrar uyanır, gemiye geri döner. Bu birçok kez olur ve Cage, öldüğünde zaman içinde günün başına geri döndüğünü fark eder. Bu garip, mavi uzaylı kanı ona gerçek hayattaki bir video oyunu, sıfırlama düğmesi gibi bu inanılmaz gücü vermiş olmalıdır. Önceki günlerde olan her şeyi hatırladığı için hatalarından ders çıkarabileceğini anlar. İlk tekrarlarından birinde, yüzlerce mimik öldürmesiyle tanınan çavuş Rita Vrataski adında ünlü bir kahraman askeri görür. Ona, Verdun'un meleği, denir ve savaşı kazanıyor gibi görünen tek askerdir. Cage ona günü sıfırlayabildiğini söylediğinde, Rita hemen ona inanır. Bunun nedeni, onun da eskiden aynı zaman döngüsü gücüne sahip olmasıdır. Ona, zaman döngüsünün uzaylıların Omega adını verdikleri ana beyni tarafından kontrol edildiğini ve mavi parlayan uzaylılara alfa dendiğini söyler. Bir alfa öldürüldüğünde, Omega'ya günü sıfırlaması için bir sinyal gönderdiğini ve Cage'in alfanın kanına sahip olduğu için artık bu sinyale bağlı olduğunu belirtir.
Rita, ciddi bir yaralanmadan sonra kan nakli yapıldığında gücünü kaybetmiştir. Rita, Cage'yi kanatları altına alır ve ona dövüş hakkında bilmesi gereken her şeyi öğreterek onu sıkı bir şekilde eğitmeye başlar. Ona plajda aynı savaşı tekrar tekrar, sonsuz bir alıştırma gibi tekrar ettirir. Gün be gün Cage, plajda binlerce farklı şekilde ölür, vurulur, ezilir, havaya uçurulur ve boğulur. Her ölüm, acı verici bir derstir, ancak o, uzaylıların tam hareketlerini öğrenmek ve tuzakların nerede olduğunu tam olarak bilmek için sıfırlamalarını kullanarak daha iyi ve daha iyi bir dövüşçü haline gelir. Aylarca süren eğitim gibi gelen şeyden sonra, o artık korkak medya adamı değildir. O, Rita'nın kendisi kadar iyi, yetenekli bir savaşçıdır. Artık yeni bir hedefleri vardır, istilayı durdurmak ve döngüyü kırmak için mimiklerin merkezi beyni olan Omega'yı bulmalı ve yok etmelidirler. Rita, Omega'nın Almanya'da, gizli üs dedikleri devasa, yeraltı bir barajda saklandığına inanır. Oraya ulaşmak için birçok kez denerler. Ancak yolculuk uzun ve ölümcüldür ve uzaylıların ana kuvveti onları her seferinde durdurur. Generallerden birinden, Omega'nın aslında Alman barajında değil, Fransa'nın uzaklarında, devasa bir piramit benzeri binanın derinliklerinde saklandığını öğrenirler. Bu bina, tüm ülkedeki en zor girilecek yer olarak bilinir. Omega, tüm uzaylı kovan zihnini oradan kontrol etmektedir. Cage ve Rita, ana ordudan ayrılıp tek başlarına gizli bir göreve gitmeye karar verirler, ancak önce onlara yardım edecek özel bir cihaza ihtiyaçları vardır. Bu cihaz, Omega'nın tam olarak nerede olduğunu gösterebilir, ancak bunu, Cage'yi ilk olarak ön cepheye gönderen generalden çalmak zorundadırlar. Cihaz küçük bir kutuya benzer ve generalin kasasında saklanır. Birçok, birçok başarısız denemeden sonra bu da Cage için birçok, birçok ölüm demektir. Sonunda kutuyu çalmayı başarırlar ve Omega'nın gerçek yerini öğrenirler, Fransa'da değil, Paris'teki Louvre Piramidi'nin altında. Bu, çok daha yakın ve şok edici bir konumdur. Çaldıkları bir helikopteri Louvre yakınlarındaki çatıya zorunlu iniş yaptırırlar ve son saldırılarını planlarlar. İçeri girmeden önce, Rita Cage'ye, ciddi şekilde yaralanırsa ve kan nakline ihtiyacı olursa, tıpkı kendisi gibi, zaman döngüsü gücünü sonsuza dek kaybedeceğini hatırlatır. Ne olursa olsun işi bitireceğine söz vermelidir. Çünkü o, onların tek şansıdır. Louvre'un altındaki derin yeraltı seviyelerine savaşarak girerler ve garip, bükülmüş kökler ve ışıktan oluşan devasa, parlayan bir yuvaya benzeyen Omega'yı bulurlar. Omega, en güçlü alfalar ve yüzlerce küçük mimik tarafından korunmaktadır. Bu da onu korkunç bir son meydan okuma haline getirir. Yoğun final savaşında, Rita, Cage'in Omega'ya daha yaklaşmasına yardım etmek için kendini feda eder, ancak Cage bir alfa tarafından ağır şekilde yaralanır ve ana yuvanın yakınındaki suya düşer. Onu yaralayan alfa hala hayatta dir ve onu tekrar öldürmeye çalışır, ancak Cage güçlü el bombalarından oluşan bir kemeri etkinleştirmeyi başarır. Atlama alfayı öldürür ve o ölürken, alfanın kanının bir kısmı ve Omega'nın ışığı Cage'in açık yarasına akar.
Patlama aynı zamanda Omega'yı da yok eder, bu da, beyin gittiği için tüm uzaylı ordusunu anında durdurur. Bu sefer, Cage, sıfırlandığında, eskisinden çok daha erken uyanır, generalin ona ilk kez ön cepheye gitmesini emrettiği zamana, savaştan tam bir gün önce. Dünya güvendedir, istila durmuştur ve kimse savaşı veya harbi hatırlamaz. Çünkü Omega en büyük saldırısını başlatamadan önce yok edilmiştir. Cage mutlu ve rahatlamıştır ve ordu üssünde antrenman yapan Rita'yı görür, ancak bu tamamen yeni bir zaman çizelgesi olduğu için Rita onun kim olduğunu bilmez. O, sadece gülümser, dünyayı birlikte kurtardıklarını bilerek. Bu hikayeyi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu askerin aynı günü tekrar tekrar yaşayarak dünyayı nasıl kurtardığını öğrenmeyi beğendiyseniz, lütfen aşağı yorumlarda bir sonraki hangi filmi açıklamamız gerektiğini bize bildirin. Daha eğlenceli özetler için TurkishRepo'ya abone olmayı unutmayın.